Bilmiyorum nasıl gözüküyor. Yine chill yaptım. Hemen bugün ne yapıyorum? Plan şeyi. Ruj sürdüm. <laughs> Rüzgar esiyor çok çünkü. Bakın. Yasminler. Yasemin en sevdiğim çiçektir. Kadı'ya gidiyorum. Kendi kendime kitap okuyacağım. Bugün yalnızız. Hava çok güzel. Evde kalmak istemedim. Biraz geç kaldım dışarı çıkmak için ama olsun. Güneş batana kadar takılırım diye düşünüyorum. 5 saat şu an. 8.30-9'a kadar takılırım. Bence hiç fena bir plan değil.
Raf mı?
Hayır, video.
<laughs>
<laughs> Böcekteyiz de ben kitap okuyordum tek başıma. Size bunu göstereceğim. Aşırı güzel mangolu. Bitti ama yani göstermek istedim yine de.
Fiyat performans.
Bitti ama.
Evet, böcek de güzel bakın. Kahveden daha güzel bir şeydi.
Ve gazozlu.
Gazozlu mu?
Bayağı güzeldi tadı.
Soda.
Gazoz.
Aynı.
<laughs> Ben gün doğumundan beri buradayım.
<laughs>
<laughs> Yok be, 5'te geldim be. Bu sokağı çok seviyorum. Beğendiniz mi burayı?
Evet, çok beğendim.
Gelmiş miydiniz daha önce?
Şu aşağıda ağaçlı bir kafe var.
Kafeyi de çok.
Ağaçlı bir bina var. Onun altındaki kafeye gelmişti.
Evet, evet, evet. Orayı da çok seviyorum.
Güzel.
Bu sokağın tam karşısındaki sokağı da çok seviyorum. O aşağıya doğru yine bir sürü kafeler var. Gras var.
Dedim ki burada ev tutmak istiyorum.
Gras'a da çok gidiyorum.
Ama
Bok
Ben de.
bok kokuyor.
kokuyor.
<laughs>
Şey, kendi kısmını bulup çıkıyorsun.
Herkes öyle yapıyor.
Annesi şey dedi. Baktım mı hesabında para var onun WhatsApp'ına.
Patatesli pizza aldık ilk defa. <laughs> Pizza ile ilgili yorum yap. Güzel miydi?
Çok güzeldi. Cidden çok güzeldi.
Evet, bence de. Patatesli pizza, evet ben de ilk defa
Hayatımda ilk defa patatesli normal
Evet, ben de.
gördüm.
Laz'da da var.
Ama Laz'da
Aa.
Direkt üstüne tırtıklı patates koyuyorlar.
hı hı.
Şöyle İtalya'da da var ama margarita'nın üstüne, hayır, margarita'nın üstüne patates kızartması atıyorlar resmen.
Oh my god.
Bizimki de o mantıktaydı
Öyleli.
Evet, bayağı böyle laks
Laz'daki.
Evet, öyleliydi.
laks kesip kesip koymuşlar.
Bu ama bayağı patates bayağı sosuyla falan güzel pişmiş
Aynen, bayağı patates de pişmiş.
Yani küp yaptığı için o da her şey
ha.
Çıtırdı bir de.
harmanlaşmış.
Ama çok güzel bir aroması vardı.
Bak girdim.
Biz yine yemek yemeye geldik bu arada, pizza.
Hakan kim?
Şey, biz atıştırmalık.
Ya ben problem değilim, ıslanabilirim ben.
Ha okey, ben ıslanmayayım o zaman. <laughs>
Rahatsız olmam. Ne sağ mısın?
Abi şaka mı bu?
Şey diyeceğim, biz metrobüse gitmiyor muyuz?
Nereye gidiyoruz?
<laughs> Öleceğim, öleceğim.
Kanka hem görüp hem tutamıyorum. Abi şaka mı bu?
Gel sevgilim gel gel.
<laughs> Delicious.
Evet. Yüzmeyi hallederiz.
<laughs> Biraz otoban görüntü. Otoban görüntü, denizi gösterdim sadece.
Ne demeye çalışıyorsun yani?
Şu an
Sapın orospusu.
nasıl çekiyor acaba?
Ama
Nasıl görünüyor bilmiyorum. Bir şey yok. <laughs>
bir çeviriyorsun bok gibi yarım falan.
Hayır. Metroya geldik.
Dur şuradan yoldan geçeceğiz.
Nereden? Ben ölmem. YouTuber'lar ölmez. Galatasaraylı damarım patladı benim şu an. Oha! Şaka mı? Emir'in kanalı gibi şu an.
Emir'in?
Arkadan seni çekiyorum Emir.
Nerede?
Ama biz inanılmazız ha.
Aynen öyle.
Tam yani sergiye gidiyoruz biz. Bakın sokağa bakın.
Düz düz. Bak bak sokağa çek.
Oh my god. Fotoğraf çektiğimiz için Emir çok mutsuz.
Bak bakayım bana.
Ona kadar.
Ha. Tamam, orası tartışılır bak.
Çok güzelmiş burası.
Hı hı. Ben gideceğim. Veteriner İşleri Müdürlüğü. Bu ne? Niye poşet bağlamış?
Sanat. Art.
Aynen öyle.
Evet, buradan güzel çıkmıyor. Ama çok güzel.
Roma'nın güzide sokakları.
<laughs> İşte Roma'nın o güzide sokakları. Orada da Yasemin var. O yüzden çok güzel. Balkonuna baksanıza. Hayır hayır, çıkmıyoruz. Hala pazardayız.
Aynen öyle.
Aa, iyi çıkıyoruz çocuklar. Bakın.
Videonun başlığı bile benim
Her yere bakıyorum bu arada. Şey var mı? Geldik. <laughs> Emir kamera gördü böyle yapıyor. <laughs> Hayda. <laughs> Çok güzel burası. Baksanıza. Hayır hayır, gel gel geç. Aa, ben vlog çekiyorum kız, her şeyi çekiyorum. <laughs> Ay çok güzel burası. Şuradan devam mı ediyor acaba? Şuradan devam mı ediyor?
Bir şey diyeyim, şuradan da girerdik.
Gerçekten ha.
Ay cam varmış orada.
Ay burası çok güzel. Keşke oraya gitmeden buraya gelseydik. 45 dakika 45 dakikadır.
Aynen.
Bir kadın, Rus bir kadın. Bir sürü şair, yazar, felsefeci aşık oluyor. En sonunda Nietzsche de aşık oluyor. Nietzsche, Zerdüşt'ün Dinle Zerdüşt mi bir kitabı var.
Çok güzel. Şaka olmalı.
Merhabalar. 5 dakika sonra bina kapanacak. Galeriyi boşaltmam gerekiyor. Asansörle giriş kata gidebilirsiniz.
Tamam.
Şu an
Teşekkür ederim.
Senin mi lan?
<laughs>
Ya yeter. Yeşil ışık yanmıyor.
Ya. Kırmızı yandı.
3 saniye falan sürdü bu arada.
1,5 dakika, 2 dakika bekledi.
Şunu da çek.
İşte deneyenzi. Önce karıştırıyorum. Ama karıştır. Bazen patlıyor. Ne? Of ya bak beni çıldırtma oğlum.
Ya ünlü olunca konuş istersen.
Bulursam beni konuş.
Bulurum, Almanya'ya gelip bulacağım seni.
Gel benim evime al. Patlatıyorum. Nom nom nom.
Çok merak ediyorum. Bütün topları bitirdim ama.
<laughs> Ya cin gibi bakmasana ona ya.
Çin'den bir şey istemiyorum şimdi.
Bir şey diyeceğim. Kadıköy'de
Me to talk.
Mama mantı.
Mama mantı. Yemek sepeti burada. Öztürk yapı.
Ay yok yapamazsın.
Okuyacağım.
O evin içi de çok güzel. Benim evim işte aşkım.
Özmen Gıda.
Benim evim işte.
Hangisi senin evi?
Şu.
Bu mu?
Yok şu.
Bu.
Bu kafede sadece İngilizce konuşulur değil mi?
Aa. <laughs> Eğer sadece İngilizce konuşuyorsanız alta yazın.
Kafe net gidiyoruz. Speaking'den önce.
Biz kanka 3 Haziran, 3 Temmuz'da oradayız değil mi?
Sınav
Ben şey diyorum, seviyorum your eyes. Çünkü onlar very nice.
Bizim bu yokuşlardan çektiğimiz ne bugün ya?
Bir kerecik look at me, sonra forget me.
Salak.
ya. Şeyde Hilltown'un içindeki.
Şu an bu yol çok güzel asıl. Hoşuma gitti.
Aa şuranın merdiveni güzelmiş.
Delicious.
Biz niye bayıl ki?
Bir spor yapalım pizzadan önce. <laughs> Sen beni çok yanlış tanıyacak böyle biri değilim.
Of saçmalama.
<laughs>
Senden beteri var burada. O yüzden sorun yok.
Neymiş?
Şenlik Dede Park.
Ah işte ben, benim
Kim daha beter?
Sert.
dedem.
Sağ ol.
Park güvenliği.
Benim dedem. Köpeklerinizi tasmasız dolaştırmayınız.
Köpeklerinizi tasmasız dolaştırmayın.
Sana ne lan? <laughs>
İzinsiz çekim yapma.
Çekim yapmayın.
<laughs> Al çekiyorum. Ah, kurallara karşı çıkmak için vardı.
Bu ne Lamia'nın şeydeki evi mi?
Lamia kim be?
Uzaktan kendine.
Burada bir şey çekildi bence kesinlikle.
Ay dur şunu geçsin de.
İşte evet kesinlikle bence de.
Ay Cennet Mahallesi yan sokak.
Çatlak Çeşme.
Bir şey diyeceğim.
Saçmalamayın.
Şu çatalda kesinlikle bir şey çekildi. Ben daha önce gördüm burada.
Çatalda ama sadece burada.
Çatallı. Şurada kanka toplaşmışlar. Ben ama böyle geziyorum. <laughs> Bana bak. Nereye gidiyoruz? Beni mi bekliyorsun?
Evet.
Enginar kalbi mi?
Dilim orta varmış sadece.
Dilim de alabilirsin.
Dilimi 30 verene kadar.
Çok fazla seçenek var.
Aslında giyeceğim ben. Evet şu.
<laughs> Bir şaka gibi. Burada da böyle gözüküyor.
Aa, teknoloji ama.
İnsan çok güzel geliyor bu arada.
Çok eğleniyorum. Wow.
Hani şimdi bunu alırken düşürüyor.
Ben alayım mı?
Ha, just bir iki. <laughs>
<laughs> Daha demin kiminle konuştuğunu anlatmak ister misin?
Bilmiyorum MasterChef kimdi?
MasterChef Yasin.
Yasin. Beni tavuk yemeye davet etti.
Bir restoranın önünden geçiyorduk. Bir restoranın önünden geçiyorduk. <laughs> Deniz hiç şaşırmayacağınız gibi. <laughs> Dedi ki tavuk yiyelim. <laughs> Ondan sonra adam duydu içeriden. Tabii ki de tavuk yiyin. Bence de tavuk yiyin dedi.
Aynen.
Meğersem Yasin'miş.
Ben de daha sonra.
Ama saçı sakalı birbirine girmiş anasını satayım.
Hayır ben Survivor'da da öyleydi.
Hiç anlaşılmıyor.
Survivor mı? MasterChef demiştiniz az önce.
Tam MasterChef'te Survivor'da ikisinde de
Hangisinde?
Karar verememişlerden önünde olabilir.
vardı. Ya ikisinde de vardı. Bunlar TV8 düşmanı arkadaşlar.
<laughs> Ben düşmanıyım bu
<laughs>
Ya böyle sakat insanları her programa alıyor zaten Acun.
arada. Acun şeyiyim ben. <laughs> Sakat insanlar. Adam sakat oldu belliydi falan. Deniz'e selam vermesinden diyormuş. <laughs>
Çünkü ben akıllı insan çekmiyorum arkadaşlar.
Evet.
Mümkün değil.
Evet aşkım.
Bizim Selma ile beraber gittiğimizde de 3 kişi öldürmüş bir Oktay abiyle falan
<laughs>
Bir şey diyeceğim.
Görmüyorum yine hiçbir şey. Durun. Şurada gölge var. Benim fix gölgem.
Galiba. Memeler var çok.
<laughs> Emir her zamanki bildiğiniz gibi.
Emir sonunda tıraş olmayı akıl edebilmiş.
Aa, video mu?
Yine geldik. Çekeyim, fotoğraf da çekeyim.
Ya bu ne? Zenci çıktı mı?
Öyle.
Arkadaşlar burada sayılarla ilgili bir olay var. Her şeyde 12 tane varmış ama biz fark etmedik.
Atiye 4. sezonu çekmeye geldik.
Zaman makinesiymiş. Şimdi gidiyoruz.
Zaman makinesi miymiş?
Öyle. <laughs> Ben öyle anladım. Zaman makineleri.
Sarı çıldık bu.
Bu mu?
Aha.
Hoşlamadım.
Saat kaç zaman makineleriymiş?
Ne oluyor? Ne oluyor?
Tamam paylaş. Güzel.
Tamam kız var kız bir sürü. Sen istiyor musun bir tane daha kız?
Hepsi güzel, hepsi güzel. Yok yok, yeter yeter. Yok, istemiyorum, sağ ol, vallahi istemiyorum.
Aa, hayır hayır. Ha, <laughs> portre mi çekeyim? Burada portre...
Yok be, dalga geçiyorum.
Ha.
Telefonu istiyorsun diye verdim.
Hayır aşko, gelin. Demek bandana.
Beş hane buldum.
Aa, tüküreyim sen böyle.
Bitse de gitse.
Soluklandık bir. Hemen bir oturduk.
Tamam, memeyi kadın. İnsan değil mi güzel?
Neviditelnou mikinu, nedopadlo by to se mnou dobře.
Ne düşünüyorsun bu sergi hakkında?
Şu an bu müzik hoşuma gitti. <laughs> Ben çok beğendim.
Çocuğu da çek.
Bence gelin.
Çocuğu da çek. Korkunç.
Hani çocuk?
Ses.
Ha, çıkıyor şu an.
Çocuk sesi mi?
Onu çektim daha demin, korkunç.
Ha, okey. Kendi içinde. Taksim arabası bize çarpsın diye yol ortasında bekliyoruz. Taksim arabası. Tuvalet sırası bekliyor. Çok mutsuz. Çünkü ilk önce bir alt kata indi. Orası doluydu. Üst kattaki sırasını kaçırdı. Geldi oturdu, tekrar biri girdi. Erkekler tuvaletine girmesini söyledik. Ah, ah bu kapıyı yumruklayan kadın gidiyor. Ah, parmağım. Şu an mutlu. Çünkü içerideki bir kişi çıktı. Son. Bundan sonra artık onun sırası. Ama altına sıçacakmış gibi duruyor.
Gerçekleşme ihtimali yüksek.
Yüksek. Her an içinde patlayabilir. Şu an bize sıçma alarmı gönderiyor. Ah sıçtık diyor. <laughs>
Çok güzel kokuyor yalnız. Tadını bilmiyorum ama.
Güzel. Biz tatlı yediğimiz için şu an bir boş geliyor.
Güzel ama. Güzel, ferah.
Güzel ama güzel güzel. Bak o anlar şimdi. Şey diyor, bok gibi.
Benimki cold brew. Oh oh, çok güzel benimki. Kahve aşığım ya ben.
<laughs> Kanka girmen lazım bir noktada buraya.
Hala tutuyor.
Tut bakayım. Kolu o kadar uzun tutmuyor ya Şerro.
Peki, kapanış sözü.
Kapanış sözüm yok. Normalde ben videoları kapatmıyorum arkadaşlar, bilirsiniz ki.
Hı, şey yaparız. O zaman benim söylediğimi söyleyelim.
Bu üçlü çok güçlü.
<laughs> Ama bu sefer kapatıyorum.
Alin'le gezilmez.
Sen niye kafanın yarısını çekmiyorsun peki? Peki poz vermemiz sadece. <laughs> Bitti arkadaşlar. Bugünlük sanat turumuzu bu kadar. <laughs> Bu videoluk. Başka gezilerde görüşmek üzere.
Niyeti sen.
Daha güzel. <laughs>
Kırılmak.
Üzülmek.
<laughs>
<laughs>
Ay küpem ne güzel çıkıyor.
Hepinizi sevenzi. Belki de birkaçınızı sevmiyorumdur.
Takipçilerinle konuşman.
AK Partililer abonelikten çıkabilir. Görüşürüz.
Aslında bir abonesi kalan Ali.
Onur ayımız kutlu olsun. Başka sanatla kalın hep.
Sanatta kalın. Güzel.
Sanat sanat içindir. Kavga edelim mi burada şimdi seninle?
Hayır, zaten sanat sanat içindir. Ama orada Emir'in söyle...
Ya sanat toplum içindir amına koyayım.
Ha sen toplum içindir diyendin.
Hayır, net sanat sanat içindir bu arada. Ama şöyle...
Bu sanatı sanat için yapanlar sadece zengin kesim amına koyayım.
Biz zenginiz Ali.
Biz de zengin.
<laughs>
<laughs> Şakla.
<laughs> Aç lan, aç lan ziraatini aç göster lan.
Şakla. 172 lira.
Zengo gayet gayet.
Bayağı zenginim bu arada 172.
Ama yani...
Şunu tutmuyorsun ya, Allah da senin double S.
Ha unuttum.
Peki
Ha koyacağım.
Keşke tutmasa.
tutmasaydın daha iyiydi.
Ya sus.
<laughs> Sizi seviyor oraya. Nereye gideceğiz bir sonrakinde? Söyleyin ki. Vaatlerde bulunun.
Sürpriz. Sürpriz. Takip edin.
Yorumlara mekan yazın.
Buraya şimdi Instagram'ımızı koyacağım hepimize. Emir yerine Starbucks'ınızı yazın. <laughs> Hepinizi Instagram'a koyup bizi takip edin, tamam mı?
Aynen.
Hiç hayatımda böyle bir şey demedim şu ana kadar. 2 kere ya da maksimum.
<laughs> Buraya da videoyu koymayacaksın zaten.
Hepsi zaten
Hayır,
<laughs>
Instagram takipçin değil mi?
koyacağım koyacağım. Yani evet, bir noktada doğru. Doğru, bu çocuk çok zeki.
Neyse, Emir'le ben takipçi kasarız orada.
Evet, kanalıma abone olun. Belki karşılarına çıkacak sanat sepeti sever insan.
Senden
Sağlıklı kalın şu an.
yeter artık.
Hadi biz gidiyoruz. Bugünlük bu kadar.
Hadi bye.
Bu videoluk bu kadar.
<laughs>
Görüşürüz. Abone olun çabuk. Çabuk.